Evimin Mutfağı kanalından herkese merhabalar. Bugün mutfağımda şerbetli çok güzel bir tatlı yapıyorum. Şerbetimizin soğuk olması gerektiği için ilk olarak onu hazırlayacağım. Tatlımızın hamuru için oda ısısında yumuşamış tereyağını, yumurtayı, pudra şekerini koyup güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdığım malzememin üzerine irmiği, toz antep fıstığını da ekleyip tekrar karıştırıyorum. Unu eleyerek hazırlamıştım. Azar azar bunu da ekliyorum. Kabartma tozumu eleyerek koyuyorum. Bunu azar azar ekleyerek güzel bir hamur yapacağım arkadaşlar. Tatlımızın hamuru hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak önceden yağladığım tepsime dizeceğim.
Hamurun tamamını bu şekilde hazırladım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz altmış derecedeki sıcak fırında altı üstü pembeleşinceye kadar pişireceğim. Şerbetimiz yirmi dakikadır kaynıyor. Üzerine bir iki damla limon sıkıyorum. Limon sıktıktan sonra da bir iki dakika kaynatmaya devam ettim. En son vanilyasını ekliyorum. Ve ocağı kapatıyorum. Tatlım yüz altmış derecede yirmi dakikada pişti arkadaşlar. Şimdi üzerine soğuttuğum şerbetini veriyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şerbetini tamamen çeken tatlımın üzerine Antep fıstığı ile süslüyorum. Bu tarif davet sofralarınızın vazgeçilmez bir tatlısı olacak. Denemeyi, paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.